Hello.
Makyaj sıralıyoruz. Böyle bir makyaj geldi. İlk defa duyuyorum.
Ben de ilk defa görüyorum ama çok ıslak duruyor ya.
Ama ya buraları falan çok parlak, çok floresan falan gibi duruyor.
Ben çok beğenemedim.
O yüzden yedi. Mob Wife.
Aa, bir şey diyeyim mi?
Ben çok severim.
Çok iyi.
Yani vibe'ı ve aurası efsane.
Aşırı iyi.
O yüzden üç.
Net ilk üçe girer, iki.
Latina Makeup çok seviyorum ama bir tık ağır.
Çok güzel. Bir tık ağır, evet. Bir tık ağır.
O yüzden dört.
Aynen dört diyorum.
Korean.
Korean yok ya.
Yani nötrüm diyelim.
Hmm.
Yani çok da böyle tercih ettiğim bir şey değil ama bir gün denemek istiyorum.
Ben de. İzliyorum. Çok güzel.
Strawberry Makeup.
Doğal duruyor.
Aşırı güzel.
iki.
Tamam, iki. Latte de çok güzel.
Aa, çok güzel.
Kahve makyajlara zaten bayılıyorum. Yani ton olarak.
Evet. Ve esmerlere de çok yakışıyor.
O yüzden bir bence.
Bence de bir.
Cold Makeup.
Kap. Aa, bu da güzel.
Bu da çok tatlı. altı. iki bin on altı.
Bir şey değil mi?
<gasps>
Tam bir facia. dokuz.
Çok güzel duruyordu o zamanlar ama çok ağır.
Ama şimdi çok abartı.
Hadi.
Peki. Aa, bir şey değil mi? Çok güzel duruyor bence. Ama çok tarzım değil.
Çok güzel duruyor ama ben evet çok sevmiyorum.
Ben buna beş diyorum.
beş. Hadi bakalım ona gel.
Bakalım ona ne gelecek.
Clean Girl.
Aa, bir şey diyeyim mi? En güzelini atlamışız.
Neyse, makyaj seviyoruz diyelim.
Neyse, ona geldi.